Evet arkadaşlar, bu videomuzda size Sony'nin DSX A110 marka model teybinin ekran ayarlarını göstereceğiz, inceleyeceğiz. Ekran ayarlarına girdik. Set Blackout diyor. Bunu açıyorum. Çıktım. Bu ayar açtıktan sonra bir süre sonra ekran ve tuşların ışığını kesiyor. Tekrar başka bir tuşa basana kadar ışık kapalı kalıyor. Bu işe yarıyor. Bu ayarı kapattım diyelim. Diğer ayar Set Dimmer. Bunu açtığımızda telefondaki gece modu gibi ekran ışığını kısıyor. Kapalı yaparsanız sürekli açık duruyor. Bir de clock yaparsanız belli bir saatte ekran ışığını kısıyor, belli bir saatte de açıyor. Bunu off yaptım, çıktım bu ayardan. Diğer ayar ışık. Işığı kısıp açabiliyorsunuz. Bir diğer ayar Send SND senkronizasyon diyor. Bu da gördüğünüz gibi müziğin yükselip alçalmasına göre tuş aydınlatma ışıklarını yükseltip alçaltıyor. Bunu da kapattım. Bir diğer ayar Set Auto Screen. Bu ayarı da açıkta tutuyorum ben genelde. Kapalıda tuttuğunuzda şarkı ismi var ya, kapalı tuttuğunuzda bu sabit duruyor. Bunu açıkta tutarsanız da tekrar açayım. Şarkı ismi böyle kayıyor. Bu da bu ayarda bu işe yarıyor. Açıkta tutuyorum ben bunu. Başka bir ayar yok ekran ayarlarımızda. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda da ekran ayarı yerine genel ayarlar ve ses ayarlarına bakacağız. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmanız bizim için çok önemli. İyi günler.